Sen ne dedikoduculuk yapıyorsun? Ayet var, Resulullah'ın bizzat duası var. Nur olduğunda şüphe yoktur. Bu Allah'ın nurudur bize. Sen nur olması seni niye rahatsız ediyor? Gölgesi olmuyor. Ya yoktu gölgesi. Niye gölgesi yok? Bir müşrik yanına gelir de gölgesine basmasın diye. Allah bir gavuru peygamberinin gölgesine bastırmamıştır. Gölgesi yok kardeşim. Sen niye gölgesi var diyorsun? Bu kadar kitap, ben gölgesi hakkında hususi bir kitap yazarım ya. Gölgesi yok. Doldurdum, rivayet buldum. Nurmuş da gölgesi yokmuş da işte bunlar da aşırı yüceltmeci mantık, Yahudilikten almışlar. Böyle şey olmaz. Kesinlikle İnşallah zaten çöküntüdedirler. İnsanlar yavaş yavaş anlama başladı. Sizin büyük gayretiniz olması lazım. Bak ben diyorum Arifan dergisi yayın. Bak kaç tane diyor imam arkadaş onun dinliyorlardı, ediyorlardı falan falan. Hemen diyor dergiden yazıları gönderdim arkadaş. Şimdi telefon. E demişler açık artık bunu ne yapacağız? Bu, bu daha dinlenmez. Yani insafı olan hakkı batılı seçer. Ama militanlık yapıp da inadına körü körüne gidenler, biz onları düşünüyoruz. Bir adam Resulullah nur değildi, gölgesi yoktu. İşte gölgesi vardı, şuydu buydu, hakaret etse kendi kaybeder. Burada benim şahsıma bir zararım yok ama ben istemiyorum bir Müslüman kardeşim peygamberi böyle tanısın. Ben istemiyorum sahabe ve tabiine böyle peygamber bunlardan rahatsızdı, bunlar şöyleydi böyleydi. Bunlar çok ayıp şeyler. Onun için inşallah Allah dinimizi muhafaza edecek. Sizleri de buna vesile kılacaktır. Bu vesileyle bu yazıda da bu nur olma meselesini sadece bunu okuyup okutmak, Arifan'da bu yazıyı yaymak, dağıtmak suretiyle de Allah sizi nur etsin inşallah. Muhammed Mustafa'nın nuruna ilhak etsin inşallah. Amin. Bugün de dersimiz burada kalsın. Ondan sonra on beş gün sonra buluşacağız. Yalnız dikkat edelim. Kadınların çıkış kapısında erkekler biraz beklemesin yakın. Çünkü ayakkabısını giyecek falan rahatsızlık oluyor kardeşim. Hanımını kızını bekleyen biraz uzakta. Köşelerde şöyle görür gelir yani, burada büyük bir izdiham yok. Onun için kadınların çıkış kapısına erkekler yığılmasın. Şeriatı muhafaza edelim. Kadın erkek birbirine karışmasın inşallahurrahman. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Evet, salavat-ı şerifeyle bitirelim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi ya rabbel alemin. İlâ şerefi ruhin nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashâbi meşâhina. Kâfeten ve lâ ruhu ruhina İmam Tarık'ın. İmam Rabbani, İmam Masum Bey, Ahrar, Şah Nakşibend, Attar Muhammed Halid Ziyaüddin Hacı Abdullah Mekki Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Halil Nurullah Efendi Ali Rıza Bezzaz Efendi Hüseyin Kutsi Efendi Şerif Kutsi Efendi Ahmet Hilmi Efendi Şeyhina Ruhu Ruhina Alina İlallah El-Haci Ali İl-Haydelle Hısgavi ve ila arvâhi cemî'u meşâihina ve sâtidina ve mâtina ve mât müslimin ve mât cemaat hâdirin. El Fatiha.